Günaydın. Abi buramda sivilce çıktı. Ama tatlı geldiği için böyle <laughs> uyandım. Saat dokuz, sekiz buçuk gibi uyandım. Şu an bilgisayardan bir şey okumam lazım. Onu okuyorum. Bakalım. Günü göreceksiniz. Saçımı yaptım. Abi spora gitmek istemiyorum. Ay yatağıma bakın ama. Spora gitmek istemiyorum. Ne aldım? Şimdi burada pilates ve yogaya gidiyoruz. Oysho'dan bu altları şey, çoraplar. Çok tatlı değil mi? Bakın şöyle ha. Bir de bu renk. Bayağı güzel. Of. Bakalım spora gidecek miyim çocuklar? Ne kadar oluyor? Hı. Abi yoğurt aldım, aşırı akışkan. Anlamadım niye bu kadar. Evet. Granolayı ben yaptım çocuklar. Bitsin bir daha yapacağım.
It comes to dating is I'd so rather be single than be with someone who doesn't add to my life, because I have such a full life already. I'm so good on my own.
Bu kız kablolu kulaklığa geçti arkadaşlar. Ve yani this is the best decision I ever made. Zaten benim biliyorsunuz Dyson kulaklığım vardı ve kendisi uzay üstü ve çok iyi bu arada. Ve hani ama böyle ders çalışmaya falan gidince ki bunu da kullanamıyorum. Çünkü benim telefonum iPhone işte hala şey U S B, U S B diyor. Neydi o diğeri değil. Eski girişlilerden. O yüzden bilgisayarımda falan kullanmıyorum. Bir tane adaptör şey değiştirici alırım ya da bir tane daha alırım yani. Ucuz sonuçta bu şey kulaklıklar. Şimdi spora gideceğim. İstemiyorum. Ve, ve birazcık geç kaldım. Yani geç kalmadım da sanki onda daha boş oluyordu. on birde biraz daha böyle dolmaya başlıyordu. Hep beraber göreceğiz. Kilidim de yok. Artık montumu Berenay'ın montu bu. Berenay bana bir yıl önce bu montu kendisi ne denir, hediye etmişti diyelim. Öyle gidelim bakalım. Aa, Alp'e, Alp, Alp biraz hastaymış arkadaşlar. Nazar. Hep nazar. Benim arkadaşıma nazarlar mı değdi? Şimdi onu videoya çekmemden nefret edecek, o yüzden çekmeyeceğim.
Sporum bitti arkadaşlar. Tipime bakmayın. Bayağıdır makyaj bugün yapacağım. Ay çok kötü şu an tipim. Şimdi işte marketlerden bir şey almam gerekiyordu. Ona gideceğim. Bu kadar. Spor da yani çekmedim. Benim ölüşümü yapayım. Şey olmuş, kıpkırmızı çıktım oradan. Ay şu an kaşımda hala ter var. Hadi gidelim bakalım neler alacağım. İşte bir planım yok. Belçika'daki en favori marketim arkadaşlar. Bir de buradaki küçük. Bunun büyükleri var. Burada bayağı yemek falan da yiyebiliyorsun. Bizimkinde de yeniliyor. Ama büyükleri çok iyi ve böyle tam pahalı. Yani birazcık buji. Bazı şeyler ucuz şeyler de var bu arada. Ben muzumu hep buradan alıyorum çünkü bence muzu çok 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 iyi. Şimdi Carrefour'a geldim. Çok yakınlar Allah'tan. Carrefour'dan ne alacağım bilmiyorum. Her şey fıstık ezmesi bakacağım ya. Carrefour'a girdim. Abi kötü şey ne biliyorsun? Ben ekmek almak istiyorum falan filan. Aslında ben böyle bayağı fırından ekmek almak istiyorum. Sonra işte ım, dedim ki sourdough, sourdough ama sourdough alayım falan. Niye hiçbir fikrim yok. Sadece gördüm ve canım aşırı çekti. Böyle kızartıyorlar bir dilim falan. Abi gittim tam bakıyorum Carrefour'da. Fırın yani var burada da hiç oraya gitmedim. Bakıyorum Carrefour'da abi asla anlamadığım bir dil. Sonra ben bir saat böyle çevir çevir babam çevir. Onu da anlamadım. Çevirdiğimi de anlamadım. Sonra bir tanesine çok yakın hissettim ve aldım galiba. Güzel bir ekmek. Böyle çok da beyaz beyaz ekmek almak istemedim yani. Birazcık daha hani şey az, o kalorisi az olmaktan değil de işte sindirimi kolay olsun falan. Ama işte bakalım. Alp'in tower'ına bakın. Alp bir penthouse'da oturduğu için <laughs> arkadaşım herkes görebiliyoruz bütün okulu. Alp'e bir cookie aldım. Birazcık neşelensin arkadaşım diye. Çok iyi. Çok iyi bir arkadaşım. Çocuk duştaymış. Geleceğim dedi ama yani. Bir sürü bir şey giy de gel çocuk. Ay. Kesin duşta değil bu arada. Yalan söylüyor konuşmamak için. Tuvalette dişini falan fırçalıyordu. Ben anladım onu da neyse. Kahvaltım is ready. Reçel aldım ve bu aralar reçel çok seviyorum. Ekmek aldım. İşte o ekmeği yiyeceğim şimdi bakalım güzel ama güzeldi bayağı. Yumurta, peynir falan. Bugün böyle yerde oturmak istedi canım. Ay halıma bakın ama çok iyi değil mi? Temu of course. Öyle. Hadi herkes kahvaltısını etsin. İpek'ten emanetimi aldım. Ne diye soracaksınız. Bunu babaannem bana bir bayağı bir yapıp vermişti. Biz İpek'in buzluğunu atmıştık. Ve geldiğinden beri buzlukta duruyordu. Bugün de bizim e, Bestin Kulübü'nün e, Christmas yemeği. Böyle herkes kendi potluck gibi kendi memleketinden bir şey getiriyor falan. İşte bunun içinde içli köfte var ve bu kızartma. Yani bunu yapacağım çözünürse. Babaannem dedi çöz dedi. Sonra dedi Yumurta bir şeyler dedi babaannem, onu yapacak şimdi, halam mesaj attı ama bakayım. Yani bakalım, umarım beğenirler. Beğenmezlerse ben İpek, Alp, Home gırtlak, Meleğin ağzına sokarım, Dilem'in ağzına sokarım. Hep beraber yeriz yani. Kız benim babaannemin eli lezzetlidir. Yiyin yiyin. E hocanlar krep yapıyor kız. <laughs> Sen salak mısın? Yani bir potlaka memleketimden krep getirsem kendimi keserdim. <laughs> Şaka bir yana of. Krep de çok severim ha. Başka ne getiriyorlar? Biri dolma getiriyor. Kız Azerbaycanlıydı, bir yerliydi. Çok iyi yani, çok iyi olacak bence. Yapmam gereken bir iş vardı ve unuttum. Hala yapabilirim ama yani dışarıdayken yapsaydım keşke diyorum. Okay, problem değil. Bu içli köfteler de hiç eriyecek gibi durmuyor arkadaşlar. Yani bayağı bir karların içinde yüzüyorlar. Bakın gösteriyorum. Hani snow, snowy.
Ben de seni seviyorum. Dikkat et kendine. Evin eksikleri var, onları alacağım.
Bye.
Bu akşam evimin tadını çıkaracağım mis gibi. Hadi öpüyorum.
İyi tamam hadi bye bye. Bizim de kulüp şeyi var bugün.
Bye. Seviyorum seni.
Kulüp işi var o yüzden.
Ne var?
Kulüp işi var o yüzden.
Ha tamam. Yok.
Arama yani.
Yok yok, rahatsız etmem ben seni. Tamam bileyim. Tamam annem.
Tamam hadi bye bye.
Bir yüzünü göreyim iyice seni göreyim. Aa, çok seviyorum seni.
İşim acele olmasa şaşarım yani. Abi ağaç şurada. Çantam şurada. Yani gerçekten bu insanlar, şimdi kimseyi genellemeyeceğim. Fotokopi çekmeye gidiyorum abi. Koca, koca kulüpte fotokopi çekecek adam kalmadı, ben çekeceğim. Hem ben yaptım hem ben çekeceğim yani. Kimse bakmıyor ki. Herkes kaytarma peşinde bir şeylerden. Size yemek muhabbetimi anlattım mı? Yemek yapacaktım falan, durun anlatırım. Şimdi Copy Center'a geldim. Ay, kombini de görmeyin şu an. Ne bulduysam yani Christmas renk falan bir şeyler yaptım yani. Kapıları aldım. Şimdi onlar odaya geçmiş. Oraya gideceğim ama yani üf, koştur koştur iş yapmayı hiç sevmiyorum. İşte kendimi atacağım. Arkadaşlar ben geldim. What happened? Wait. Is he coming? And the red looks, looks really good. Markette bulabileceğiniz en ucuz bira. Bunlar da şey çeri bira. Ya bunu, ay bunları biz Alp'e shake'lemiştik. Bakalım patlayacak mı arkadaşlar? Benim arkadaşım bir mesaj attı. Çok önemli.
Çok.
Çok. Hep hasta hasta geldi.
Ya.
Yalnız Aslan'ın cipslerini başkalarına mı kaptırdın? Diye soranlar olacak. Bizim kulübün son birinci dönem bitirişi ve bir Christmas party ve şuranda da bir sivilce çıktı ve çok tatlı durduğunu iddia ediyor.
Kanka senden gerçekten hastalık havası yayılıyor.
<laughs>
Ben o kokuyu aldım yani. O koku, <laughs> o koku bana gelir.
Tabii.
Çok bakayım, ateşim var mı? Yok.
Yok be ateşim o kadar.
Arkadaşlar inanılmaz açım.
Enerjimiz çok yüksek arkadaşlar.
Evet, biri hasta, biri kafadan hasta. Ben açım.
Açım.
Ben açım. Öyle yani.
Rezalet duruyoruz.
İçli köfte yapacağım. Gel, gel gelirsin değil mi? Saat önemli. En kötü odaya gidersin. Konuşursun sonra gelirsin. Sen de gel ya, ya. Bir sürü var abi.
O, o gelmesi kanka bize kaldı.
Yoğurt falan yaparız.
Bize kalmadı.
Kız bir sürü var, görmedin mi?
Ben şu an işkence çok yapıyorum. Sen soğan
Tamam mı, gel bir şeyler izleyelim. İçli köfte ve chill. <laughs>
Çocuk bak yıkamadan yeni aldığı şeyi giymiş ikinci el.
Kanka bize laf eder hep. Tamam, bunu YouTube'da. YouTube'da ben aile işlerimizi YouTube'a vermek istemiyorum. Arkadaşlar ben bir peynir de yapayım. Çok iyi duruyor. O kadar iyiydi ki. Who did this? You know? I don't know but Arkadaşlar Alex krep getirmiş ve şu an krebe gömüldük. Aç ayı gibi. Bak ne gördüysem ki aç ayıydım yani. Ne gördüysem. Bir brownie'yi ben bitirdim zaten. Bir tane böyle şey vardı. Cheese tabağı gibi. <gasps> Kız dedi ki Türkler hani o, o Türkler zeytin seviyorum diye Türk şey koydum dedi. Zeytin koydum dedi. Ve yedim.
Şarküteri tabağına zaten ze- zeytin olur ama.
O sevmiyormuş o yüzden. Abi çok iyiydi. O, ben şu an peynir aşeriyorum. Peynir benim en sevdiğim şeylerden biri oldu dünyada şu an. Arkadaşlar içeride arkadaşlar çok daraldı. Nefes, <laughs> nefes almaya dışarı çıktık. Bakın dövmem gözüküyor burada. Şurada mı dövmem? Dondum ha. Evet şey ver hadi gel. Bir puan ver bu evente.
Güzel event nasıl olsun her zaman gibi.
Bedavaya ne yedik? Sen de gel İpek.
Evet.
Üf var ya bir yemişim.
yedi, sekiz.
Her şeyi yedim ve gittim.
Evet bayağı iyiydi. Ay bu arada yeni bir olay. Bu şey olayı vardı ya. Zekeriya Köy.
Ha?
<laughs> Kanka o orada şeymiş, o kadın da evli kadın. İşte kocası aldatan kadın. O kadın bayağı şeymiş, ben influencer olacağım bu olaylardan falan filan diye.
Aha manyak mı ne?
Ama Y K de suçlu değilmiş falan, anlamadım. Bir video izliyordum ama izleyemedim de, sana açacağım. Yeni arkadaşlar yeni TikTok'ta takip ettiğim bir olay ikili var.
Çiğ kö içli köfte yerken izleriz.
Ha, kanka.
Evet. TikTok'ta yeni takip ettiğim bir sayfa var. Hakan İrtem. Sana atıyorum ya.
Ee, nerede, nasıl geliyor biliyor musun?
Hakan ve Hilal de sanırım.
Ya sen Basic Fit kapısından giriyor gibi yapacaksın.
Arkadaşlar onlar bir dedikodu yapıyor.
Çar, aslında şey, Çarlı Vakti burada.
Böyle bir dedikodu yok.
Yani oradan.
Yani dedikodunun dibine vuruyorlar. Ben, benim bütün videolar altında yorumum var bu arada. <laughs> Her girip benim konu hakkında ne düşündüğümüzü bulabilirsiniz. Ay dondum.
Öyle yani. Şimdi de içli köfte K F C yapacağız. O yüzden biraz daha yemeyelim de yoksa yiyemeyeceğiz.
Zaten yemediğim bir şey kalmadı ki.
Evet gerçekten.
Ne bulduysam ben affetmedim.
Ben şu an her şeyi yemek istiyorum. O popcornlar tatlı popcornmuş.
Öyle sarmaz.
Çok güzeldi bu arada. Öyle.
En sevdiğim şeylerden bu arada soru.
Çok iyiydi bu arada.
Hot dog'un üzerine ben o şey guacamole koymanın mantığını anlamadım ama
Kız ama şey şilili.
e, demek ki öyle bir şey var ama ben kız şey yapmam.
O demek ki var aynen. Ya da daha doyurucu olsun diye düşünmüş olabilir. İyi kız almış da yapmış maşallah.
Ha.
Ama o kız şeylerin arkadaşı bizimkilerin. O zaman olabilir.
Sizin manitacıları.
Kim acaba merak ediyorum. Mentacılar kim? Hmm.
Da veriyor ama.
<laughs> Söyle söyle.
Ay, tamam biz bir de çocuğuz yani orada ama.
Arkadaşlar şu an ne konuşuyor biliyor musunuz? Bu okul anılarımız oldu benim vloglarda. Okulda yakalanan sigara anıları. Ben hiç yakalanmadım çünkü içmiyordum.
Neyse Eminönü'nde içmek yasakmış.
For sure.
Biz en sonunda öğrenmiştik yani.
Emre'de iç. Siz kaç yaşındasınız kanka zaten?
onuncu sınıfta falan işte.
Kaçı? onuncu sınıf mı?
onuncu sınıfta.
onuncu sınıf Emre'de yasakmış diyor kanka serbest. Ay çok komik. Bizim de okulda hocalar şey, okulda hocalar şey basar, çardak basıyorlar <laughs> okulun dışındaki.
Ben de içmiyordum ama ben milletin koruma. Bodyguard. Evet evet.
Şey yasaktı. İşte e, okulun okul kamu formasıyla içmek yasakmış abi.
Evet.
Ay bir şey dedi.
En sevdiğin lise anın Alp.
Oho.
Ben o şeyi söylemeni istiyorum. Neydi? <laughs> Neydi? Seyfullah mıydı? Neydi?
Hayır, Zülfikar.
<laughs> Zülfikar. Hayır, Zülfikar'ı söylemeyelim, bir haber bırakalım.
Zülfikar'ın gazabı. Benim gerçekten, gerçekten Zülfikar'ın gazabından sağ çıkanlar yazsın.
Zülfikar'ı bilenler kendi değerli hissetsinler tarafından. <laughs> Salak ya, Alp çok salak.
Sezgi Hocam.
Sezgi Hoca bile biliyor ya.
Sezgi Hocam main karakter.
Evet. <laughs> Dilem de geldi arkadaşlar.
Dilem Duba is in the house guys.
Ya. Arkadaşlar aşırı bağımlılık yapıyor bu ayak kokan cip. Arkadaşlar shocking. Alp, Alp insan olmuş.
Ay arada böyle şaşırtır insanı.
Arada değil mi? Evet yapıyor.
Bana da yapıyor.
<laughs> Aynen aynen.
Bazen kırmızı şeyler.
Ay.
Ay çok tatlı.
Bir sanat eseri al.
Bu ben. Bu bana ne yapacağım <laughs> kanka?
Evet.
Dondurma yerken.
Bunu çocuğuna ver kanka.
Ay çok tatlı. Bir bakayım şu anda fiyat. E bu bunu çocuğuma gerçekten diyeceğim ki bak bu çok önemli birinin. Ay bunu nereye koymalıyım sizce? Bence buraya.
Belki ışığın yanı falan olur.
Ya da şuraya. Burası buraya bayağı bir dolu.
Evet, burası çok kalabalık. Işığın yanına falan böyle.
Aa, evet. Dur şöyle. Ay çok tatlı. İpek de burada bize Türk kahvesi yaptı arkadaşım. <laughs> Eğile eğile anca. Kız çıkarmana gerek yok, yerde kalsın. Şu ağacı da yapalım.
Yani
Alp iki keredir anlamadı. İpek benim arkama bir şey çizecek, biz de anlayacağız. Yavaş çiz ama.
yazacağım kanka, yazı bu.
<laughs> Tamam bir daha. C ile başlıyor.
Evet, Alp bunu bile anlamamış.
Bir daha yap. Ama biraz daha büyük çiz.
Büyük harflerle yazacağım o zaman.
Aynen.
LARA ne oluyor?
Ay çok... Cafer mi ne bu?
Can I be...
Ay bu ne İngilizce mi yaptın? İyi geceler vlog.
İyi geceler vlog.